Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlarınız olsun. İzmir'den, İzmir'den herkese hayırlı akşamlar. Herkese selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar ben neredeyim biliyor musunuz? Ben dün Ereğli'den İzmir'e geldim. Dün sabah saat on, on arabasına bindim. On arabasında da sab- akşam e, dokuza geliyordu. İnan dokuz, dokuz neredeyse dokuz çeyrek mi yirmi mi vardı eve girdiğimizde. Buraya Ereğli, şey, İzmir'e kızımın yanına geldim. Akşam işte yemek falan yedik. İnan otobüs beni o kadar yormuş ki e, yemekten sonra işte iki, biraz iki üç bardak çay içtim. Ondan sonra bir yatmışım kütük gibi. Sabaha kadar hiç yani bir fiil hiç uyanmadan uyumuşum arkadaşlar. Sabah kalktım. Çocuklar işe gittiler. E, damatla kız işe gitti. Çocuklar, çocuklar okula gittiler. E, bugün bana da gidelim anne dediler. Yok dedim. Ben daha dün çünkü otobüste bayağı bir yorulmuşum. Bugün hiçbir yere gitmeyeceğim. Evdeyim. Evde dedim. Sabahtan beri oturdum biraz işte. Evde dinlendim. Biraz el işi yaptım. Kalktım arkadaşlar. Ee, ben oradan gelirken ıspanak getirmiştim. Roka tere getirmiştim. Yeşillik işte bahçeden. Ispanakları ayıkladım. Yıkadım. Şöyle. Şöyle tek tek ayıkladım, yıkadım arkadaşlar. iki üç defa şöyle tek tek yıkadım. Ondan sonra suyun içinde biraz ısladım. Islı, ıslı durdu doğran, doğradıktan sonra. Tekrar iki kez de öyle yıkadım. Hani ıspanak biraz şey oluyor. Ee, insana ağzına hani cıyırtı gelmesin diye. Çocuklar hani anne dediler biraz hani uğraşma, şey etme dediler. Belki balık falan alırız dediler. Bunlar da şimdi ben getirdim. Bunlar bozulurlar. Balığı birkaç gün sonra da yeriz gene. O yüzden ben bunu şöyle şimdi haşlayacağım. Hemen şöyle haşlayacağım arkadaşlar. Artık e, yemeğini mi yaparım yoksa şöyle yumurtayla mı e, hani kavururum. Bilmiyorum artık şimdi. Sorarım çocuklara. Hangisini isterlerse hafif şöyle. Zaten taze su gibi ıspanak. Kendi ıspanağım e, oradan getirdim. Tereleri, rokaları yıkadım. Ondan sonra marullar vardı arkadaşlar. Marulları yıkadım. Ayış ettim, ayıkladım. Birkaç gün Allah nasip kısmet ederse şöyle on on gün veya on beş gün, belki on beş gün artık durabilir miyim, duramaz mıyım bilemiyorum artık. Hani normalde ben zaten bir hafta durar giderim diyorum ama bir haftada göndermezler.
O yüzden şöyle bir on gün on beş gün tarhanaları kalmamış. Tarhanamız hiç kalmadı anne dedi. Çocuklar da başkasının tarhanasını yemiyorlarmış. Anneannemin tarhanasına benzemiyor diye. Tarhanaları kalmamış. Bakalım yapabilirsem şöyle bir gün e, yuka ekmeği yapacağız. Çünkü kız çalışıyor. Akşam geldi miydi hazır yemek oluyor. Akşam hemen içine kasa-, kaşar koyuyorlar. Hemen e, veya bir şeyler koyuyorlar. Tavada yanına ayran neyse içecek bir şeyler, çay dediği gibi. Hazır yemek oluyor. Biraz bakalım yapabilirsem şöyle e, yüz yüz elli tane yuka ekmeği yapalım diyor, diyoruz. Yukarıda çatı katları var, bunlar müsait.
Ya biri çıkıp derse ki Mahmut'un üzerinde bir telefon, ben Mahmut'la konuştum.
Haşlama değil arkadaşlar. Bakın zaten taze su gibi. Şöyle hafif suya, kaynar suya soktum şöyle. Hemen bunu şöyle süzekten dökeceğim.
Söyleyecektir evde unutmuş diye Natal söyledi. Evde unutmuştur bu. Evde zaten unutuyor. Unuttuğunu öyle şeylere. Oğlunun kaybolduğu gün aynı şeyin tesadüf olması. Tesadüf deyip şaşırdım ben de zaten.
Suyunu aksın bu.
Saat bir kırkta senin oğlun kayboluyor. Baba alkollü.
Bu arada ben de bu suyu akıncaya kadar bir yandan çorba koyacağım arkadaşlar. Dün akşamdan pilavımız var. Çocuk, kız pilav yapmış. Pa-, şey, tavuk haşlamış.
Biraz yatıyor, sonra odaya geçiyor. Sonra
Yine salata yaparız yanına.
sabah kalkıyor. H T S kayıtlarında Mahmut'un
Bu suyunu aksın. Bir yandan da ben çorbamı koyayım arkadaşlar.
gittiğini söylüyorsun.
Ispanağımı haşladım arkadaşlar. O suyunu aksın. Son anda yani hazır hemen ne ol belki hani balık götürürlerse balığı kızartırım. Getirmezse hemen onu kavururum dedim. Şöyle ben çorbamı da yapayım. Şöyle ufak tencereye yetiyor bize.
Marulumu yıkadım. Hazır doğranacak marullar, soğanları yıkadım arkadaşlar. Tere, tere yıkadım, hazırladım. Ispanağımı da burada suyunu akıtmaya koydum. Marul da yıkadım, marul da soğanları da yıkadım, hazırladım. Hemen bir doğranacaklar. Sekiz buçuk gibi geliyorlar çocuklar. Erkenden doğramak istemedim. Onlar gelince, geldikten sonra kız da doğrar bir hamle. Veya ben de doğrarım hazırlandıktan sonra. Annesi pazardan birkaç kere almış tarhana buradan. Çocuklar anneannemin tarhanasına benzemiyor diye yememişler. Anne tarhanamız hiç kalmadı dedi. Çocuklar tarhana kaç kere aldım başkasının tarhanasını yemiyor dedi, dedi. Birkaç günden beri, ne zamandan beri bana gel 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 diyorlardı arkadaşlar. Ben de hani ineğim doğuracak, ineğim doğurdu, yeni doğurdu. Hani öyle bir zaman olur gelirim diye. Zamanını bekliyordum. Artık o günün dün denendi gün çocuklar gel diye biletimi ayırmışlar. Dün sabah onda bindim arkadaşlar. E, otobüs kendi arabana benzemiyor. Orada dur, orada dur derken her garajlara giriyor. E, az da değil yol. Sabah onda bindim. Akşam sekiz buçukta buraya indiğimde dokuza çeyrek vardı eve geldiğimizde. Eve geldik. Yemek yedik, çay içtik derken yol yorgunu, yol yormuş beni iyicene. Zaten yani hamur olmuşum. Bunu kaynayınca kadar böyle karıştıracağım arkadaşlar böyle. Bizim oranın balığına benzemiyor diyorlar. Balık e, hani buranın balığı e, bizim oranın tabii hemen limandan çıkıyor. Hemen taze getiriyorlar. Burada da var denizi aslında, ne bileyim burada, buranın denizi de var. Bizim oranınki daha hani yağlı, daha güzel diyorlar aslında. Halen dün, dün damat dedi. Damat benim yeğenim oluyor ya, hala dedi. Hani sizin oranın balığına benzemiyor dedi. Gene ben bakayım bir pazara dedi. Güzel bulursam dedi, yarın akşam dedi hani balık kızartırız dedi. Bakalım artık ne götürürler mi götürmezler mi? Ben hazırlıklı olayım.
Getirirlerse onu kızartırız. Getirmezlerse ıspanağım zaten hazır. Haşladım hemen. Zaten onu yıkaması eliyor. Yıkadıktan sonra yıkadıktan sonra zaten haşlaması şey, yıkaması mesele. Tek tek arkadaşlar, tek tek onu tek tek yıkarken hani içinde cıvırtı kalmasın, hani böcek böcek kalmasın diye. Tek tek yıkaması önemli. Tek tek yıkaya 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 bir ha epeyden beri uğraşıyorum. Yıkadım, ayıkladım güzel. Terelerde yıkadım güzelce tek tek. Pazardan dedim ben hani yeşillik hiçbir şey getirmeyin. Hepsini ben aldım geldim. Kendine yük etme, yük, kendine yük etme. Burada her şey var. Buranın da köylü pazarı var arkadaşlar. Köyde buranın da şey var. Diğer köylerden, e, Manisa, Manisa'dan, şeyden, Turgutlu'dan falan hani oradan e, köylü köylü kadınları e, getiriyorlar. Oranın, oranın, buranınkiler de çok taze oluyorlar. Köylü kadınlar aynen bizim gibi çalışıyorlar. Köylü pazarı aynen bizim Ereğli'nin pazarı gibi köylü pazarı, ayrı bir köylü pazarı var. Orada aynen bizim Ereğli pazarı gibi kadınlar var bütün. Halen benim kız diyor ki ne bazı zaman anne diyor, onlar diyor gördükçe diyor seni hatırlıyorum diyor. Hani soğukta diye uğraşıyorlar diye diyor hani emeklerinin karşılığı diyor ne olursa olsun diyor, ben diyor hani şu fiyat olsun demiyorum diyor. Çünkü onlar da diyor soğukta hemen diyor sen aklıma geliyorsun diyor. E biz de öyle köylüyüz, köyde uğraşıyoruz mesela soğukta. E onu mesela hani bilen biliyor. Sonuçta hani tazesini yiyoruz. Her şeyin e, şeyine hani iyisini yiyoruz ama e, tabii yapıyoruz, çalışıyoruz dediği gibi. Pazardan getirdiğim mesela iki gün durmuyor. Dolaplarda soluyor. Ispanak almışlar o günü dolapta, bugün gördüm ben. Solmuş, şey etmiş, buruşmuş. E, evde de her gün duramıyorlar. Onlar bir akşamdan akşama işte hangisi pratikse akşamları bir pazar günü evde kalıyor. Pazar günü de işte evini dip duruk temizliyor dediği gibi. Çocuklar okula gidiyor. Çocukların tabii üzeri başı. Öyle işte arkadaşlar. Tabii evde duranla çalışan biri olmuyor. Ben de her sene geliyordum. Bu sene bu sene de anne gelmiyor, anne gelmiyor. Boyuna anne hani çağırıyorlar, gelmiyorsun, gelmiyorsun. E, yol uzak artık insan e, haliyle arkadaşlar. Yani yaşta ilerledikçe yolu çekemiyor. Bak sabah, dün sabah onda bindim. Bugün sabah, e, dün sabah onda, akşam mesela sekiz buçukta. Sekiz buçuğa kadar kaç saat? on bir saat, on, on buçuk saat mi oluyor? On buçuk saat insanın elleri, yani ayakları, dizleri dediği gibi, beli, yani otur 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 otur.
Ben halen hani teklik otur oturakta hani el işimi de almıştım. Biraz öyle hani can sıkıcı el işimi e, ördüm. Bu arada Zümrüt'e etekle e, şey başlamıştım. Şöyle kısa. Ondan biraz ördüm. Biraz da bugün sabah işte ördüm. Bolero gibi üstüne etek e, yaptım. Şey aman bolero gibi kısa yaptım. Altında etek. Halen büyük kızım BİM'den almıştı şeyi, ipini. Üç tane, üç tanesi bir yerde mi? Üç tane ipim. Baktım ip yetmeyecek. E, iki tane almış, iki, iki, iki şey almış, e, yani paket almış. İkisi de ayrı renk. E, öbür ipim yetmeyince ben de alt, altına başka renkten şöyle desen gibi öyle çare buldum işte, öyle ördüm arkadaşlar. Bir ara gösteririm ördükten sonra. Ben bunu karıştırayım arkadaşlar. Kaynamaya yönlendi. Kaynattıktan sonra zaten bırakacağım. Evet, ondan sonra salatamızı da hazırlarım, doğrarım. Çocuklar gelirler belki. Birazdan akşam ezanı oku, okundu, okunmak üzere. Ondan sonra yedi buçuk sekiz gibi geliyorlar onlar. Çocuğu sekiz, sekizi yirmi geçe büyük kız dershaneden çıkıyormuş. Onu alıyorlar. Oradan direkt hepsi, çoluk çocuk hepsi eve beraber geliyorlar. Hayırlı akşamlar diyeyim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Kanalımda kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.